Hello friends, and we continue to study passives, and in here, in this course, we're going to study past participle adjectives, that means the verb three E D, and also I N G adjectives. Şimdi arkadaşlar, bazı fiiller üçüncü tekil, üçüncü halde iken, yani E D aldığı zaman E D'li deniyor. Tabi bu düzenli fiiller için geçerli, düzensizler için geçerli değil. Orada da üçüncü şekli olacak. Yani verb one, verb two and verb three vardı hatırlarsanız. And sometimes and we use those <clears throat> verb three forms of verbs as adjectives. And sometimes and we also I mean, use I N G as adjectives. Bazen üçüncü hallerini ya da I N G'li şekillerini sıfat olarak kullanıyoruz. Şimdi bunları göreceğiz. Look at this sentence. Calligraphy art interests me. This is simple present. This is subject. This is the verb. And this is the object. Interests. Be careful. Simple present tense, and we put S because of the subject. It is singular. Yani kaligrafi sanatı, yani hat sanatı beni ilgilendirir. That means I am interested in calligraphy art. Ben de ona ilgi duyarım. Here, me becomes subject in this sentence, and interested. We use verb three or E D. But here, interested is the adjective because I am interested. İlgi duyarım in calligraphy art. Here, this is not verb. Bu burada fiil olmuyor. This is, this is the verb, but here this is not verb. And if you say I'm interested in calligraphy art, this is not correct. Because calligraphy art interests me, so I am interested in calligraphy art. But if you say calligraphy art is interesting, this is correct. But here it takes ing. Again, this is also adjective because this gives information about calligraphy art. Yani hat sanatı ilginçtir. Hat sanatı beni ilgilendirir. Ben hat sanatına ilgi duyarım. İngilizce'de baktığımız zaman böyle geliyor kalıplar.
If you say calligraphy art is interested, again, this is not correct. This is incorrect. Because something or someone is interested in something. Bir şey bir şeye ilgi olacak. Yani bir ya da bir, biri bir şeye ilgili olacak. The news surprised Kate. Here, subject, verb, and object. Yani haber Kate'i şaşırttı. That means Kate was surprised. Here, surprised, E D, verb three. But here this is the verb. But here this is adjective. Because this gives information about Kate. Kate şaşırmıştı. Nasıl biriydi? İşte şaşırmıştı. Bize Kate ile ilgili bilgi veriyor. The news was surprising. Again, this is adjective, but here it takes ing. Haber şaşırtıcı idi. Kendi başına. Kate şaşırmıştı. Why? Because the news surprised Kate. Did you hear the surprising news? Again, surprising adjective because it modifies news, gives more information about news. Şaşırtıcı haberi duydun mu? Haber şaşırtıcıydı. Dikkat edin. Adjective, adjective, adjective. But here, this is the verb. Look at this one. Roberto fixed the broken window. Here, broken, verb three. But because of the break, this doesn't take E D. But in this form, bu kalıpta geliyor. Ancak düzensiz olduğu için E D alamıyor. Üçüncü şeklini kullanıyoruz. Remember, break, broke, broken. That means somebody broke the window. Biri kırmış. So we say the broken window. Kırık pencere ya da kırılmış pencere. So here again, this is adjective. It gives more information about the window. Roberto, Roberto fixed. Fix is the verb, adjective and noun. Şimdi gördüğünüz gibi İngilizce'de verb three dediğimiz üçüncü şekil fiiller bu şekilde sıfat olarak ya da ing aldığı zaman da bu şekilde sıfat olarak kullanılabiliyor.
Burada dediğimiz gibi <clears throat> haber Kate'i şaşırttı. Verb. Kate şaşırmıştı. Şaşırmıştı. D bu kalıp. Was. Eğer burada is olsaydı Kate is surprised. Kate şaşırmış. Çevirirken böyle çeviriyoruz. The news was surprising. Şaşırtıcı. Şaşırtma işini yapıyor. And adjective, remember. Şu bir <clears throat> kural, yani subject plus be varsa ondan sonra ya adjective gelecek ya bir isim gelecek ya da fiil ing'li geliyordu hatırlarsanız. Şimdi burada da baktığınız zaman tamam, burada bir subject var. Was surprising fiil ing'li gibi gözükse de bu burada yani fiil olabilmesi için bu sefer bunun bir obje alması lazım. Obje almayınca o zaman bunu sıfat olarak kabul etmemiz gerekiyor. The news was surprising derken. Çünkü şurada dikkat edin. The news surprised Kate. Subject, verb, object. Gördüğünüz gibi. Now we have an exercise. It says complete the sentences with the E D or I N G form of the verbs in color. Number one is done. Greg's classes, plural, interest him. Class, classes yani dersler anlamında. Greg's classes are interesting, verb, adjective. Greg is an interested student. İlgili bir öğrenci. Dikkat edin. Noun, E D, but adjective. This is again adjective. This gives information or modifies the noun, and this modifies the noun. Together, they modify Greg. But first, let's go and do the exercises until ten. Şimdi ona kadarki alıştırmaları yapmaya çalışalım. But first, pause the video and then you'll check your answers.
Now look at the four A. It should be like this. Mike is very sad. In other words, he is then blank. Be careful. Okay. <clears throat> Number two, Emily is going to Australia. The idea of going on this trip excites her. Heyecanlandırıyor. The trip, the idea of going on this trip excites her. Heyecanlandırıyor. Careful. Subject, verb, object. Emily is excited. Heyecanlanmış. Ne için? About going on this trip. Bu yolculuğa, yolculuğa, <clears throat> yolculuğa gitmek için heyecanlanmış. She thinks, she thinks it's going to be an exciting trip. Heyecan verici. Heyecanlanmış, heyecan verici. Adjective, adjective. I like to study sea life. The subject of marine biology fascinates me. Beni büyüler, hoşuma gider. Beni büyüler anlamında. The subject of marine, marine biology, yani deniz biyolojisi, fascinates me. Subject, verb, object. I am fascinated by marine biology. Büyülenirim. Ya işte hayran olurum. <clears throat> Ben hayran bırakır, hayran olurum. Marine biology is a fascinating subject. Hayran verici konu. Dikkat edin. Adjective, adjective. Mike heard some bad news. The bad news depressed him. Subject, verb, object. Depresyona soktu. Kötü haber. Mike is very sad. In other words, he is depressed. Depresyonda. The news made Mike feel sad. Bu kalıbı görmedik ancak bu şu demek. Haber Mike'ı kötü hissettirdi. The news was depressing. Haber depresyon verici idi. The exploration of space, uzay araştırması, interests me. Subject, verb, object. I'm interested in the exploration of space. Adjective, verb three or E D. The exploration of space is interesting to me. I N G, again, adjective. Bana göre ilginç.
The nation's leader stole money. Evet, ulusun ya da işte milletin lideri para çaldı. Bu da kötü bir şey. Liderlerin böyle hoş olmayan şeyleri yapmaları, milletin önünde söz verip sonra da sözünün aksine hareket etmeleri tabii insanı duymak istemediği, görmek istemediği şeylerden ancak işte oluyor hayat. The scandal shocked the nation. Skandal ulusu şok etti ya da milleti şok etti. Subject, verb, object. It was a shocking scandal. Şok edici bir skandal idi. Şok edici. I N G adjective. The nation soon replaced the shocking leader. Şok edici lideri kısa bir sürede değiştirdiler. Çünkü burada şok olan ulus, lider değil. Eğer ulus olsaydı burada bunun yerine o zaman shocked, şok edilmiş ulus. I bought a new camera. I read the directions. Directions de bu tarif anlamında. Kullanım tarifi. Ve kullanım kılavuzu. Twice, but I didn't understand them. They confused me. Kafamı karıştırdı. Tarif, kullanım kılavuzu. I was confused when I tried to understand the directions. O tarifi anlamaya çalışırken kafam karışmış idi. They were confusing directions. Kafa karıştırıcı. Careful, I mean adjective, adjective. E D, I N G. I spilled my drink on the dinner table. Yemek masası diye çevirelim bunu. Akşam yemeği masası değil de yemek masası. Yani içeceğimi yemek masasına döktüm. Spilled. This, yani bu olay, this embarrassed me. Beni mahcup etti. Utandırdı. Subject, verb, object. I was very embarrassed. Çok mahcup olmuş idim. When I spilled my drink. Embarrassed. That was an embarrassing experience. Çok mahcup edici bir tecrübe idi. Jane's glasses bore her. Bear, bore. Sıkma. Yani onu sıktı.
Jane'in dersleri onu sıktı. Subject, verb, object. Jane's classes are boring, sıkıcı. Jane'in dersleri sıkıcı. Jane is a bored student. Sıkılmış öğrenci. Sıkılmış öğrenci. Now look at the last two exercises again. Pause the video and then try to complete the sentences. An article in the newspaper surprised Missus Perez. Gazetedeki bir makale Missus Perez'i şaşırttı. Dikkat edin. Article, an article, subject, verb and object. It was a very surprising article to her. Ona göre çok şaşırtıcı bir makale idi. Şaşırtıcı. Şaşırtma işini yaptığı için şaşırtıcı. Adjective. Missus Perez was very surprised. Şaşırmış idi. E D olan ya da üçüncü haldeki sıfat olarak kullandığımız fiilleri mış gibi çeviriyoruz. Yani şaşırmış. I N G, C, C gibi şaşırtıcı. The loud noise frightened the children. Yani yüksek ses çocukları korkuttu. Dikkat edin. Subject, verb, object. Ne oluyor? Bu sefer çocuklar korkmuş oluyor. Ama ses korkutucu. Çünkü korkutu, korkutan ses olduğu için. It was a frightening sound. Dikkat edin. Korkutucu bir ses idi. Adjective again. The frightened children. Korkmuş çocuklar. Eğer çocuklar başkasını korkutsaydı o zaman burada I N G olacaktı. The frightening children. Korkutucu çocuklar. Ama çocuklar korkmuş, başka şeyden korkmuş olduğu için, korkma işini ses yaptığı için çocuklar korkmuş oluyor. O yüzden the frightened children. Verb three, adjective, ran into their house. Now, this is kind of reading passage. Bu bir okuma pasajı gibi. But first I'm going to look at the picture and then read the sentences very carefully and then complete the sentences with the appropriate uh, E D or I N G form of the words in color. Bunların E D'li ya da I N G'li. E D'li derken şunu bir daha tekrar ediyorum. Bu verb three olarak bunu burada algılayalım. Çünkü düzensiz fiillerde E D olmuyor biliyorsunuz. Break, broke, broken. E D dediğimiz zaman orada işte üçüncü halini, broken gibi düşünün.
Let's go and read till one. Bire kadar bir okuyalım. Julia was walking along the edge of a fountain. Fountain dedi şu çeşme. Bunun şu kenarını işte buraya edge deniyor. Kenar kısmı. Julia was walking along the edge of the fountain outside her office building. This is the office building. This is outside. Çalışma binasının dışında. She was with her co-worker and friend Paul. Co-worker çalışma arkadaşı. Suddenly she lost her balance and accidentally fell in. Balance denge. Aniden dengesini kaybetti ve kaza olarak da kazara içine düştü. Julia was really embarrassed. Mahcup oldu. Çünkü bir şey bunu mahcup ediyor. Mahcup eden ne? Suyun içine düşmesi. Mahcup olmuş idi. Ama biz ne deriz? Mahcup idi. Gerçekten mahcup idi. Now, look at the rest of the sentences and then complete the exercises using E D or I N G form of the verbs in color. Again, um, please just pause the video and just I mean I put this blank here. Falling into the fountain was really embarrassing. Mahcup edici idi. Mahcup edilmiş olmuyor. Edici. Yani bu suyun içine düşme. Her friend Paul was shocked. Şok oldu. Çünkü şok eden ne? Onun suya düşmesi Paul'u şok ediyor. Şok ediyor. O da şok oluyor. Adjective, adjective, I N G, E D. It was a shocking sight. Şok edici bir manzara idi. The people around the office building were very surprised. Şaşırdı. Çünkü şaşırtan, insanları şaşırtan bir şey vardı. İnsanlar da şaşırtıyor. Şaşırıyor pardon. Şaşırmış oluyor. When they saw Julia in the fountain. Julia'yı havuzun içinde gördüklerinde. It was a surprising sight. Sürpriz bir manzara idi. The next day Julia was depressed. Depresyona girdi. Girmiş idi. Because she thought she had made a fool of herself. Kendisiyle dalga geçtiğini, yani kendisi kendisiyle dalga geçtiğini sandığı için.
When she fell into the fountain, some people laughed at her. Tabii bu da iyi bir şey değil. İnsanlar ona gülünce. It was a depressing experience. Depresyon verici bir deneyim ya da tecrübe idi. Her friend Paul told her not to lose her sense of humor. Sense of humor, yani espri anlayışı. Sense of humor. Espri anlayışını kaybetmemesini. He told her it was just another interesting experience in life. Hayatta baş, bir başka ilginç deneyim. İlginç, ilginç olan, interesting. He said that people would be interested. İnsanlar ilgi duyar. In hearing about how she fell into the fountain. Okay, now the participle adjectives. And by the way, I mean the if an adjective ended in ed or ing, we call them participle adjectives. Complete the sentences with an ed or ing adjective and the bold face noun. Now you see the bold face nouns in here, and then using this, we need to complete the sentences using either ed or ing. Number one and number two are done. If you spoil children, they become spoiled. Çocukları şımartırsan şımarmış olurlar. Şımarmış. Şımarmış çocuk ya da şımarık derken biri tarafından şımartılmış anlamında. If a door revolves, revolve dönmek anlamında. Kapı dönerse it is called a revolving door. Dönen kapı. Şımarmış, dönen, dönme işini yapan. Now, look at the rest of the sentences and then try to complete the sentences using with the boldface words in here, either ed or ing. Three. If someone steals a car, şimdi biri bir araba çalarsa araba ne olmuş olur? It is a stolen car. Çalınmış araba olur. If people crowd into a room, insanlar bir odaya yığılırsa, kalabalıklaşırsa oda ne olur? It is a crowded. Be careful. Verb three, verb three. E D form. Normalde bu da E D formda ancak fiil düzensiz olduğu için biz buna sonuna E D koyamıyoruz. Sadece verb three demek zorundayız ama açıklamalarda E D Türünde sıfat, fiil diye geçecek bu. Ama bilin ki bu düzensiz E D formda. And again, this is also adjective. This is also adjective. Kalabalıklaşmış o da. If costs rise, fiyatlar artarsa, they are rising cost. Artan fiyatlar. Artmış değil, artan, artmakta devam eden fiyatlar olmuş oluyor. So this is also ing adjective, verb. This is E D adjective. If a danger exists, tehlike devam ederse, it is an existing danger. Devam eden. If you dry fruit, meyveyi kurutursan ne olur? It becomes dried fruit. Kurumuş, kurumuş meyve olur. If you plan an event, olay ya da bir herhangi bir olay planlarsanız, parti olur, düğün olur, ne olursa olsun. Böyle bir şey planlarsanız ne olur? It is called a planned event. Planlanmış bir olay olur. If a committee plans something, it is called a planning committee. Planlayan komite. Yani bir komite bir şey planlıyorsa ona planlayan komite. If water is boiling, we call it boiling water. Su kaynıyorsa kaynayan su olur. Su kaynıyor. If a person is missing, insan kayıpsa, we call him or her a missing person. Kayıp. Missing person derken kayıp insan. If you freeze vegetables, they are called frozen vegetables. Dondurulmuş sebzeler. If the weather freezes things, hava bir şeyi dondurursa, o zaman o havaya ne deriz? It is called freezing weather. Dondurucu hava. Dondurulmuş sebze. Dondurucu. Verb three, verb ing. Adjective, adjective, adjective. If you break your pencil, you have a broken pencil. Öyle ya. Kalemini kırarsan kırık bir kalemin olmuş olur. Now, Everyday English. Şimdi günlük İngilizceden kısa bir kesit alalım. Janet and Bob are talking. Good afternoon, Bob. Isn't it a lovely day? Soruya dikkat edin. Is it diye sorsaydı iyi bir gün değil mi?
İyi, pardon, iyi bir gün mü? Hoş bir gün mü? Be careful, isn't it? The question is negative. Hoş bir gün değil mi? Yes, it is so. Evet, öyledir. It is so. It is kind of day when you want to go outside. Dışarı çıkmak istediğin zamanki gün gibi. Janet, let's get to the point. Sometimes we use let's come to the point. Bu şu demek, konuya gelelim. Let's come to the point. Do you want afternoon off? Öğleden sonra tatil istiyor musun? Off, tatil demek. Çalışma esnasında. Do you want the afternoon off? Or do you want the morning? Sabah. Yes, Bob. All right. Tamam. As soon as you finish your work, bitirir bitirmez, you can go. Let's come to the point or let's get to the point. Okay, arkadaşlar, şimdi pasifler daha henüz bitmedi. Sadece dersi burada bitiriyoruz. See you next time.